Merhaba çocuklar. Yavuz Emre'nin kırmızı kaydırağıyla oyunlarını birlikte izleyelim. Bakın ne kadar mutlu oldu. Yavuz Emre'ye kaydırak aldık. Abisiyle beraber çok keyifle kaydıraktan kayıyorlar. Yavuz Emre hadi merdivenlerden çık. Merdivenlerden çık, merdivenlerden.
Ben ben kayayım.
Aa, merdivenlerden çıkmama gerek yok.
Yavuz Emre.
Abim kayıyor, bana hiç fırsat kalmıyor zaten. Ah, Fatih Selim de kaydı çocuklar, gördünüz mü? Yavuz Emre'de sıra şimdi. Kay diyor, kay. Sürekli kay diyor. Hadi Yavuz Emre kay bakalım. Bakın arkadaşlar, kırmızı kaydırağımızı paylaşamıyorlar. Yavuz Emre ben bineceğim diyor. Fatih Selim ben diyor. Fatih Selim de fırsat buldukça kayıyor arkadaşlar. İkisi de sırayla birbirlerini takip ediyorlar.
Mesela fırsat buldum.
Bak mesela Fatih Selim şu anda hıp hızlı bir uyanıklık yaptı. Bir kere kaydı hızlıca. Yavuz Emre merdivenden çıkana kadar Fatih Selim üç kere falan kayabiliyor. Ay çok güzelmiş bu kaydırak.
Yavuz Emre.
Hadi Yavuz Emre topları kaydıraktan kaydıralım. Fatih Selim nasıl yapıyor sen de bak, birlikte yapın. Kaydıraktan böyle kaydırıyor işte.
Yavuz Emre.
Kay kay, toplar kaysın şimdi.
Yavuz Emre.
Yavuz Emre de kaysın, toplar da kaysın. Renkli renkli toplar kaydıraktan kayıyorlar.
Kay.
Kaydı benim oğlum. Rengarenk toplar da kaymak istiyor. Fatih Selim hadi sen kırmızı topu kaydır bakalım şimdi. Kırmızı top kaydıraktan kaydı. Şimdi yeşil top kaysın. Nerede yeşil top?
Yeşil topu almaya gidiyorum.
Yeşil topu almaya Fatih Selim kayarak gidiyor. <laughs> Yeşil top kaydı.
Hop.
Kırmızı top geliyor. Sarıyı kaydıralım şimdi. Aa, Yavuz Emre sarıyı kaydırdı bile. Şimdi turuncu top kaysın mı? Turuncu topu alalım, onu kaydıralım.
Hadi kay.
Hadi kaydır anneciğim. Yavuz Emre turuncu topu getiriyor. Bakalım nasıl kaydıracak. Vazgeçti. Kaydırmaktan vazgeçti. Topları uzaklara fırlatıyor. Diyor ki kimse kaymasın benden başka. Abisi topları kaydırmak istemiyor muymuş Yavuz Emre? Ay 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 kay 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 hay hay hay. Kayıyor Yavuz Emre. Çok eğlenceliymiş bu kaydırak. Bu gece hiç uyumayacağım. Eğlenceli kaydırağımı bırakıp gidip uyuyamam. Sabaha kadar kaydıraktan kayacağım. Abim okula gidince daha çok kayacağım. Sadece ben kayacağım kaydıraktan. Kimseye vermeyeceğim.
Bir, iki, üç.
Evet, üç. <laughs> Fatih Selim okula gittiği zaman kaydırak sadece benim olacak. Fatih Selim okula gitsin, Emirhan da okuluna gitsin. Herkes okula gitsin. Kaydırakla ben oynayacağım. Arkadaşlarım gelsin, onlarla oynayabilirim ama. Ama benim arkadaşım yok ki. Benim arkadaşım yok.
Benim de arkadaşım
Hiç benim arkadaşım yok. Niye benim arkadaşım yok?
Ben senin arkadaşın.
Çocuklar çok yoruldu. Yavuz Emre çok yoruldu. Uykusu geldi ama kaymaktan asla vazgeçmiyor. Bence artık bu kadar oyun yeter.
Sen yorulmadın mı artık ya? Sen yorulmadın mı artık?
Arkadaşlar artık yatması lazım değil mi bu çocuğun? Kaymaması gerekiyor. Yeter bu kadar kaydığın Yavuz Emre. Hoppa. Hadi tekrar abisi onu tutsun. Yukarıya oturtsun. Ondan sonra Yavuz Emre kendisi kaysın. Fatih Selim bakın kaç kere kaydı Yavuz Emre gelene kadar.
Çıkana kadar oho.
<laughs> Oho, bir kere daha bile kaydı. <laughs>
Yazın kaydırakların hakkını verecek adam.
Kay, kay, kay diyor sürekli.
Oo.
Yavuz Emre bugün kay demeyi öğrendi arkadaşlar. Kaydırak aldığımız için konuşuyor şu anda.
Gel hadi hadi.
<laughs> önce, önce Yavuz Emre kayacak.
Aa, ben kaydım.
Önce Yavuz Emre kaydı. Fatih Selim mi kaydı? Hadi sıra Fatih Selim'de şimdi. Fatih Selim ne kadar pratik, gördünüz mü? Hemencecik yerleşiyor yere. <laughs> Abisi onu tutuyor kayamasın diye.
Hani kayraktı?
Kayamıyorsun bak.
Hani kayraktı?
Kayıp arkada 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 merdivenlerden çıkıyor.
Merdivenden çıkacağım. Merdivenden çıkacağım. Çekilin, kaydırağımı rahat bırakın.
Kay hızlı ol hadi hızlı.
Elinden.
Hadi, hadi hızlı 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 hızlı. Kay anneciğim.
Koş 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 koş.
Hadi. <laughs> Dur Fatih Selim geldi anneciğim, dur. Hadi hop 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 hoppa. <laughs>
Bu sefer engelli, engelleyemem.
Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.